Evet, herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu Vladimir Lem ağamız geldiydi. Bize böyle bir teklif ettiydi, olaylar molaylar. Biz böyle buradaki elemanın burada bir sevkiyat daha unuttum ya. Neyse devam ediyoruz çünkü uzun zamandır çekmiyorum. Şuradan kapıyı açıyoruz şimdi. Girelim bakalım ne var burada.
What the hell?
Evet gördüm. Gel buraya. Çık. Ay yine. Evet çok güzel.
Cargo freighter. The skipper of the Charon was waiting, like the ferryman of the river Styx.
Döşe. Tamam. Dur şimdi tekrardan devam ediyoruz. Evet. Şu bir kere pompalı tüfek illetinden kurtul. Evet çok güzel. Buradan da giremiyorum. Ha, niye gidemiyorum? Dur, uçabiliyor muyuz? Evet uçamıyorum. Neyse sorun değil. Evet şimdi şurada elemanlar var. Şunu şöyle yavaş. Evet göremiyoruz. Evet çok güzel. Çık lan. Çıkmıyor gavat. Şöyle uçalım. Evet çok güzel. Bu da gelmedi. Evet ikili şeyimizle namlumuzla vurduktan sonra şurada bir F5 yapalım. Warehouse 1, Warehouse 4, 2, 3, şunları personel only diyor. Bunlara girmez. Girmez evet.
Both of them beaten to a pulp. Eyes swollen. Yo!
Şimdi şöyle uçsak. Vurdu. Öldü mü ki? Evet öldü. Ve kapadılar şeyi. Dur bak şimdi tekrardan açtık. Orada bir gavat var. Şurada bir gavat var. Şuraya geçelim ve tekli barretta. Lan Allah belanı versin. Tekli barretta'ya geç. Evet öl öl. Öldü. Evet şu an fabrikadayız. Bu ne? Lav mav. Evet adam belinden belinden tutuyor. Buralar. Ha şurada bir şey var. Ağrı kesici çok güzel. F5'imizi de yapalım. Şu kapıdan girmeye bir deneyelim bakalım. Aha girdim. Orada bir eleman var. Şurada var. Şimdi önce şu elemanı beyzbol sopasıyla sokalım. Ananı ağzına sıçtım. Evet. Beyzbol sopasıyla dahi beceremedim. Evet orada.
Geber la. Evet. Pek salaklık oldu gene. Salak salak. Buradan dışarı çıktık. Aç lan bunu. Açmıyor. Evet, şuradan girelim. Temiz. Shit. Orada var birisi. Sen şarjör değiştirene kadar. Oh, el bombası. Çiftin gramdan hem de. Evet, şimdi buralar tamam. F5'imizi yaptık. Şuradan bir üste çıkalım. Oradaki cephaneyi almam lazım. Dur bir kahve içeyim. Evet. Çıkıyoruz. He. Evet, bunları hallettik de. Hallettik evet. El bombası. Aha, ağrı kesici. Bu ne la? Burada bir şeyler yapıyor. Bir dakika yap sen. Baba baba bir şeyler yap. Aa, ağrı kesiciyi de aldım. Hassiktir. Vur vur la vur la vur la. Evet tamam, oradaki şeyi aldı, şimdi oraya koydu. İyi koydu, güzel koydu. Şimdi ikili barettamız var. Buradan ne yapabiliriz? Şuradan şöyle aşağı inelim. Şuradaki elemanların cephanelerini de aldıktan sonra hoppa oradan gireceğim. Evet, çöl kartalımız var. Salla şimdi, ikili baretta iyidir. Evet, bu gavatın tekinin ıslığı çalamadım. Şuradan şöyle bir uçalım bakalım ne var. Oha orospu. Lan ne ettin lan? Bütün canı yedin lan. Lan yedi bütün canı lan. Evet, orada bir mal var. Hemen biri. Aa, headshot olmadı. Oldu. Buralar temiz. Bu ne? Oh shit. Bu ne? Çöl kartalı, baretta. Tamam, güzel. Evet, alagavatların hepsi orada. Şuraya bir el bombası. Şuraya da bir el bombası. Evet, Ingram'a geçiyoruz ve dayama daya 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 daya. Olmadı olmadı olmadı. Değiştir değiştir değiştir. Tamam, güzel. Şimdi çöl kartalına geçelim. Buraya geçtik. Burada bir şeyler var. Buralar temiz gibi görünüyor. Tamam, temiz buralar. Şurada ne var? Bu ne? Heh, tamam, buralar şu dozerle bir şey yapacağız anlaşılan. Şuradan dozere çık bakalım. Çıkmıyor, çok güzel. Şuradan çıkacağım. Dur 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 dur. F5 yapalım bir. Buradan şimdi dozere şu düğmeyle basacağım, bakalım ne olacak. Ne ettin la? Ha baba baba, şurayı açtı, şurayı açtı, şurayı açtı. Allah belanı versin. Evet tamam, buna vurduk. Neyse, sorun olmadı. Şimdi Barret, Allah, orada varmış birisi. Oo, bunlar da geliyor da geliyor. Tamam, şimdi şuradan devam ediyoruz yolumuza. Oyunumuzu da yeniledik. Evet. Temiz mi? Temiz. Aa, burada kapandı, evet. Niye kapandı ki şimdi yani? Kim kapattı? Allah kapattı. O o o. Tamam. Temiz.
Temiz. Temiz. Tamam, güzel. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Oo, lan lan. O. Hastiktir. Hastiktir. Love. Az daha göte geliyorduk. Ve bu arada bu yol açıldı. Oo. Tamam, bunlara da döşedik. Çok güzel. O. At el bombasını. Götüne girsin. Allah belanı versin, ölmedi adam. Allah, pardon. Tamam, devam ediyoruz. Çok güzel. Şimdi şuradan içeri doğru uçalım bir ağır çekim halinde. Adamı görür görmez çünkü ateş edeceğim. Şurada bir yerde çünkü alagavat. Evet, gelmedi, çok güzel. Evet, evet, evet. Uç, uç, uç kenarı, uç kenarı, at el bombasını. O, o. O, bitch. Evet, tamam, güzel. F5. F5'imizi de yaptıktan sonra tekrardan devam ediyoruz araba rettamıza. Evet, burada bir mal var, onu bir vuralım. Tek barrettaya geç. Vur la, vur la, vur la. O ananı avradı. Bak adam vurdu işte yani. Allah oyunun fiziği. Böyle mallık var işte yani. Aynı noktaya nişan alıyor. Vur artık. Vur artık. Mermiye bak nerelere gidiyor. Mermiye bak nerelere gidiyor mermi. Mermi nerelere gidiyor abi. Al F5 şuradan. Ha, ağrı kesici varmış, tamam. Ne yapabiliriz burada? Atla ikiliye. Al ağır çekime. Şimdi dayama, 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 dayama. Döşe, döşe anam, döşe. Oo, fena vurdu. Gene vurdu abi. Gene vurdu ya. Vur. Bak ağzı. Al götüne girsin. Götüne girsin. Aa, öldü. Bak, aa, bak al. Al. Yani böyle bokluklar var oyunda. Al. Al, ölmüyor. Al. Al. Ağzı sıçtı. Al, ölmüyor. Öldü, tamam. Al. Orada bir mal var. Evet, buna da döşedik. F5'imizi yapalım. Şuraya bakalım. Burası temiz. Oh, bir ses duydum. Ne oluyor la? Gel. Al sana da bir tane daha. Ölmemiş, bir tane daha attım, tamam. Çöl kartalı, ağrı kesiciler. F5'imizi de yaptık. Şimdi şu araya bakalım bakalım o arada ne var. Şöyle kısa namluya geç. Aa, orada bir eleman var. Bak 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 bak, el bombası attı alagavat. Şimdi tamam, buralar güzel. Bu ne?
Rico Muerte?
Ses var la.
In here.
F5. Ses var. Hatırladığıma göre buradan adam çıkıyordu.
Aç. Evet, çok güzel. Bunları döşedikten sonra
I doubted the letter was a receipt.
keskin nişancı tüfeğiyle yakınlaştır diyor. Dur. Bu ne?
Rico Muerte had come to town to do more than just sort out family troubles.
Aile meselesi diyor, aile diyor.
Exhibits number 1, 2, and 3. A briefcase of money, a sniper rifle, and an envelope with one word neatly printed on a folded piece of expensive paper.
Mayor.
It didn't sound like a mafia contract at all. It was too cold.
Tamam. Şimdi ağrı kesicimizi değiştikten sonra ilerlemeye devam edelim. Keskin nişancı tüfeğimiz de var, güzel. Bu arada uzi muzi bırakmamışım. Neyse, çöl kartalıyla devam edilmeden önce şu adama bir vurayım. Bam. Bay bay. Öldü. Öldü. Tamam tamam, öldü. Al. Girsin bebek. Evet, burayı hallettik. F5. Bu ne? Şurada bir şey var. Aç. Aç. Bu ne? Ağrı kesici, çöl kartalı, Ingram. F5. Tamam, Ingram'ımız var en azından. Kapı aç. Aç kapıyı. Açılmıyor. Bu ne? Use well blocks when parking this area. Tekerlek. Dur. Aa. Bak bak, nereye gidiyor lan o? Bir şeyler oldu orada. Şuradan bakalım. Anam. O. Aman F5. Tamam. Şimdi tamam, tekrardan devam ediyoruz. Evet, şurada bir mal var. O mala vurmadan önce hiçbir etrafımız güvenli mi? Güvenli. Tamam. Al bir tane. Bir tane olmadı. Bir tane daha. Öldü, tamam. Şimdi şu mal orada mal pusuda bekliyor. Ona ve kısa namlu çiftleyle. Evet, ölmedi. Ölmedi. Tamamdır. Evet, orada mal var. Onu da hemen keskin nişancı tüfeğimizle düşüyoruz. Bam. Evet. Oyunun mallıkları bol bir. Allah belanı versin. Şimdi tamam. Bir adet. Bir tane daha. Bir tane daha. Az da sıçtım. Az da. Evet, tamam. Şimdi şuradaki malı vuralım. Ağrı kesicimizi açtıktan sonra evet. Şöyle uçalım mı? Bu ne la? Aa, bina. Çok güzel sanki. Başka ne olacak? Aa, bak. Üf. Ah, tamam, öldü. Bak işte yani az bir F5 yap şuna. Ağrı kesiciyi al. Uçalım bari, öyle vuralım abi, ne yapalım, birazcık Rambo'luğa kaçacağız. Al öl. Bak gene aynı şey oldu.
Bak şimdi bak. Öf, hay Allah'ım ya, neyse. Dur bari nişan almadan vuracağım. Gel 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 gel. Sniper'a dayanmadan F5. Gel. Gel gel gel. Al. Ne oldu? Uzaktan saldırmasını biliyordun. Astroloji. F5. Pompalıya geç. Oh, iyi vurdum. Dur ama önceki yerden tekrardan devam edeceğim. Çünkü canım gitti. Evet, F5'imizi yaptık. Bir mal daha geliyor. Evet. Gitti, can man kalmadı. Al işte ya, Rockstar'ın boklukları. Hayır yani. Şimdi şuradan açtık yolumuzu. Şuradan gidelim. Evet, orada bir mal var. Hemen şurada bir şarjörümüzü değiştirip F5'imizi yapıyoruz ve sniper'ımıza geçiyoruz. Nerede o mal? Evet, orada. Hızlı bir şekilde yakınlaştırmadan son, Allah belanı versin. Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi mermilerin hızı var, yavaşlığı var. Hala çükünü tutup ilerliyor Max Payne adlı arkadaş. Evet, şimdi Barettamızla şuradan içeri doğru bir uçalım. Oo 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 aman. Lan kapı kendi kendine açıldı. Evet. Bir şeyler oluyor. Cehennemde soğuk bir gün.